Hayırlı akşamlar memur bey. İyi Yurt dışından geldi de yor yolgunu yatıyor. Çok beyaz hasta mı kendisi? Yok beyaz Rutur kendisi. Ayrıca uçağa binmeyi de hiç sevmez. Havaalanına bırakacağız misafirimiz de uzun yoldan geldi. Alo. Kim? Ölmüş mü? Tamam şimdi intikal edeceğiz. Ne olmuş Nerem? Ya manyağın teki havalarında ağzıyla uçak çekmiş paramparça olmuş herif ya. Ne? Ağzıyla uçak çekmiş herif. Yok aman abi. Hayrola abi bir olay mı var? Ya manyağın teki havalarında ağzıyla uçak çekmeye kalkmış. Bir kargo uçağı gelmiş adama vurmuş paramparça olmuş. Of of of. Genç miymiş? Olay yeri incelemeden arkadaşlar şimdi orada. Topluyorlar parçaları. Genç bir yaşlı mı göreceğiz? Ya hadi toplan dumaları. Bugün hepsi bana zimmet ya. Hadi çalışın, Ahmet. çalışın abi ya. Vay be. Tunç ölmüş be. Allah rahmet eylesin. Ölümlü dünya. Ee, para...